Merhaba, ben Emo Tekinoğlu. Bugün Mafia iki Definitive Edition oynuyoruz. Oraya dilim dönmüyor, İngilizcem yetmiyor. Yeter gel ya. Neyse. Bugün dediğim gibi Mafia iki oynayacağız. Efsane bir oyun. Zamanının kral oyunlarından. Grafikleri iyileştirilmiş bir oyun şu an. Yani Definitive Edition öyle demekmiş. Hadi bakalım. Neydi bu, bu reis Vito'ydu değil mi?
My name is Vito Scaletta.
Aynen.
I was born in Sicily in nineteen twenty-five.
Vito Reis. Burada konuşmayayım da hikaye anlat.
That little guy's me. I'm standing there with my parents and my sister Francesca in front of our old house.
Lan Tommy Reis lan.
I don't really remember too much about the old country, except that we were pretty hard up.
Tommy değildir lan bu.
And then one day my father decided it was time to move away.
Ben bilerek okumuyorum. Siz okursunuz ha. Onu da bana yaptırmayın ya. Ayıp oluyor bak ha. Neyse. Hadi bakalım.
Away from Sicily. Across the ocean. To start a new life in America.
O reis şehire geldi adam. Üf be. Lan kaybolacaksın lan. Aha, Vito Reis'in veletliği mi ki lan bu? Vito Reis valla veletken hiçbir şeye benzemiyormuş şuna. Şimdi adam yakışıklı. Meyler burada ses şeyden gelmiyor olabilir.
Never in my life had I seen anything as fantastic as Empire Bay.
Müziği kapattım.
It was beautiful.
Muhtemelen ondan.
On the other hand, I'd never seen anything filthier, more disgusting than our new shithole of an apartment.
Ulan niye dövdünüz lan adamları? Ayıp lan.
The American dream was more like a nightmare.
Reis, Vito Reis bu boy ne Allah'ını seviyorsan.
My father started working at the port for the guy who arranged our immigration. It was backbreaking work, and what little money he made mostly went towards booze.
Vito Reis'in tipe bak ya.
Eventually, my parents sent me to school. I had to learn English. I sure as hell wasn't gonna do that in a neighborhood full of Italians. That's where I met Joe.
Come on, Vito, hurry it up. We ain't got all night.
Over time, Joe and I got to be best friends. And since we were both poor and there wasn't much work around, oh shit, we started a little business of our own.
Joe.
Freeze! Police!
Ulan ulan.
Stop!
Ulan Vito Reis kaç lan. Aa, düdük çalıyor bir de.
Vito, this way.
Reis düdüğün sesi gelmedi ama.
Throw me the bag.
Stop! Or I shoot!
Shit.
Okay, you bastard. Spread your legs and put your hands on the fence.
Fuck. I'm sorry, Vito.
Well, that one time it didn't work out so good.
Reis adamı yakalattırdın.
The year was nineteen forty-three. America was at war, and the army was looking for guys who spoke the language to help with the invasion of Sicily. I was eighteen.
Bu ilk ölüşüm değil Vito Reis.
Anything seemed better than jail.
Bir daha gireceğiz hapishaneye ya.
Who says you can't go home again?
Oo, asker olduk. Hadi bakalım. Oo, birinci bölüm vatanım. Reis vatanına mı gittin? bin dokuz yüz kırk üç. Heyt be. bin dokuz yüz kırk üçlerde görmedik demeyiz.
Operation Husky. I was assigned to the five hundred fourth Parachute Infantry. On the eleventh of July, we were supposed to be dropped over the southern coast of Sicily, but we got hit by flak and had to bail out, way behind enemy lines.
Ulan bu oyunun sesi niye fazla ya? O kadar da kıstık.
Only three of us made it. If it wasn't for the local resistance, we wouldn't have had a chance. So when Mussolini's soldiers came into the town and started rounding everybody up, we decided to return the favor.
Reis ne yapıyorsun reis? Vito Reis dur bir Vito Reis. Dur be.
Se nessuno parla, quest'uomo morirà.
Oo, köylü abime bak. Adam çekmiş çifteliği.
Eh?
Vito Reis sinirli. Dur Vito Reis. Ben bir sesi kısam ondan sonra çatışacağım. Vito Reis hemen bir dakika. Çok sesli bu. Ulan ne oldu lan, ne oldu lan? Lan git artık git. Dur ses. yirmi yapam ya.
Empire Bay.
Tamam.
All right, Scaletta.
Şimdi.
Allora, traditori!
Take the shot.
Bakın. Headshot atacağım.
Pensavate di poter giocare con noi?
Ulan ulan ne oldu lan, ne oldu lan?
Di tradirci?
Ulan silah gitti.
Avete pensato male!
Ha.
What the hell are you waiting for?
Ne diyorsun lan?
Take out the guy on the steps.
Gevşek. Aha vuramıyorum. Ulan ulan adam öldü lan. Ya abi bu, bu ses ne ya?
Empire Bay.
Empire Bay. Neyse onda oynayayım.
On me!
Ulan böyle de çok maz oldu ki. Lan kalkamıyorum ben. Ha, C T R L'denmiş.
Get up here, Scaletta! Shit!
Shit, aç lan kapıyı. Ulan ulan beni vuracaklar lan. Ya bunun sola yatanı falan yok mu ya? Ulan ulan öldüm lan, öldüm lan. Ulan bir daha öleceğim lan. Bir daha öleceğim lan.
All right.
Aha buradanmış lan.
You and Williams take out that M G, then find the prisoners.
Tüh. Reis eyvallah reis eyvallah. Ben idare edeyim ya, ben bilmiyorum bunları. Reis reis dur dur. D P I'ım da düşük. Oh reis reis kafama geldi reis. Ulan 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 C T R L'ye basacağım. Gel lan seni bir yiveren. Ne yapacağız? Bir. El bombasını seç diyor. Ha. Lan lan ölüyorum lan. Oo ben bunun normalini oynadım. Bu ne böyle ya? Ulan öldüm lan, öldüm lan. Ölmeyeyim lan.
Scaletta!
Ya bak birinde de aynı şeyler yaşadım.
Well, then get off your ass and let's move.
Üç tuşuyla tüfeğini seç. Lan tüfeğim. İnşallah sağdan soldan yemem.
Grab all the ammo you can carry.
Reis aç bakalım şu kapıyı.
Last chance.
Ne diyor lan bu? E'ye bas diyor. Ulan ulan. Şunu ver lan bana. Versene. Vermiyor lan bu. Hadi lan aç.
On the stairs! Hey, Greaseball,
O a. Skelet de üstüne alınma diyor lan. Ulan kim İngilizdi burada? Oha headshot. Reis biz bilmiyoruz, affet. Gel lan gel lan sen gel çıkar bir lan. Oha. Lan lan ölüyorum lan. Oğlum. Bir boku da becersem şaşarım ya. Ha.
Must have the prisoners upstairs. Clear the second floor. Right behind you now.
Kaçma lan. Kaçma, nereye gidiyorsun? Reload adam. Um, um, um.
Got him.
Bu ne oğlum ya? Aç reis aç.
The door, Scaletta.
Kapıyı kır diyor.
Kick it in.
Açıl lan.
Arrenditi o gli faccio saltare.
Şşş. Seni yerim ha. Reis hadi nereye gidiyoruz? Oha reis yine taranıyoruz. Reis yine taranıyoruz reis. Reis nereye gidelim?
Shit. Looks like we're going this way.
Oğlum kama. Burayı tarayan mı? Oha reis. Reis bizi burada yerler gibime geldi ama.
Fuckers are they? What in the hell's a group like that doing?
Reis reload at reis. Reis beni yiyorlar reis.
Fine by me, asshole.
Reis yiyecekler beni.
Shit! This balcony isn't gonna work!
Reis. Reis vuruyor beni reis.
Get inside!
Ulan reis dibimize gelmiş adam. Nereye bakıyorsun?
You're gonna die out there!
<laughs> Öleceğiz gene ya. Nasıl gal? Ha. Reis hadi gidelim bakalım. Ulan burada bizi yiyecekler lan.
Arrivano altri fascisti! Lontano non fossi!
Şşş, ne yapacağız? Kaç lan buradan, bura benim.
Let's go! Get on that machine gun! See that gun on the balcony, Scaletta? Get on it! Let's go! Get on that machine gun!
Oğlum beni yiyecekler burada ya. Ulan ölün lan. Reis bir karşıya falan geçedik. Bunları biz bitiremeyiz tek başımıza bak. Ha headshot attım. Lan ölüyoruz yine ölüyoruz ya. Yine ölüyoruz yeter ya. Lan bu kadar noobluk olmaz ya. Bir de kolay orta seviyede oğlum.
Artillery! Get inside! Now! See that gun on the balcony?
Yavaş gelin lan. Oha oğlum ya. Bir kafamızı çıkarttırsaydınız.
Let's go! Get on that machine gun!
Hadi şuradaki makineli tüfeği kullan diyor. Nerede lan makineli tüfek? Aha. Çukur tuttuk beyler.
Ammazzare tutti chi che Eh, dicevo al mio amico di stare attento.
Cosa state parlando? Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto!
Aha, o olaylara bak. Lan Vito Reis öldük mü lan? E ya da ölmemişiz. Lan sıkmayın kafama lan, lan yapma lan. Aha. Geo.
Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere?
È davvero Don Calò?
Cacetto, un consiglio quando sono metà di
Savaş bitti. Hadi lan yaşlı dede kurtardık lan bize.
Ma chi è quello? Lo conoscete?
Hadi neyse. Vito Reis ölmedik bugün de.
Eh, lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore.
È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete!
No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noiazzi del posto. Ci rendiamo?
Üf be. Dedeme bak.
Don Calò, the head of the Sicilian mob. An entire garrison of troops surrendered that day.
Teslim olmuşlar niye? Çünkü onlar Hmm.
Why?
Aa, biz mi kazandık?
Because he told them to.
Ya reis az daha erken geleydiniz en azından ölmezdik ya. Ben böyle iş görmedim vallahi bak. Ayıp ediyorsunuz ha. Ha, başarım kazanmışız. Üf be, başarıma bak. Hadi bakalım. Ya yüklen gale ya, yüklen ya. Ha, Amerika mafyası. Oo, onu so Aha, ikinci bölüm diyor lan. Evim güzel evim. Eyvallah, iki yıl sonra Empire sekiz Şubat bin dokuz yüz kırk beş. Hadi bakalım. Eve geldik mi lan? Bugün de evdeyiz. Kim karşılayacak bakalım bize? Lan Vito Reis, manitan var mı lan senin? Unuttum artık ya. Vito Reis'e bak be adam.
A few years later, the Nazis put a bullet in me. I was in the hospital for a bit.
Hastanede yattım ardından kısa süreliğine.
Then I got a month's leave so I could go home. At least for a little while.
Reis aylık diyor. Bir daha mı gideceğiz askere? Yok la, gitmiş. Aha. Bizim şey geldi. Bizi yakalatan arkadaş.
Over here!
Neydi bunun adı? Joe'ymuş.
Welcome home, buddy.
Adını da unuttum ya. Herkesin adını unuttum.
I got my sources. Come on, let's take a ride.
Oha, araba var.
Nice car.
Comes with the territory. I know you're itching to get home, but first, let's get a
Adam mafya olmuş herhalde. Bizim sıra... Oo, köpek var lan. Mafia ikinin normal edition'ında hiç görmedim ben köpek.
There it is. Empire Bay. Tell the truth, you miss it?
Empire Bay. Reis bu dönmüyor.
Hey, does a bear shit in the woods? Not like this place ever done me any favors, but anything's better than a foxhole.
Reis ben sürmüyorum mu arabayı?
What's with this shitty weather?
They're saying this is the coldest winter on record.
Ana lan adam sürüyormuş ya.
Papers say it's gonna keep up like this for weeks.
Ben de ben sürüyorum diye artistik yapacaktık ya.
Don't worry, though. A drink will warm you right up.
Yanlayacaktık biraz neyse.
How long's it been since we had a drink together, Vito? Two years?
Almost three. Tony Sicelli's party, right?
Come on, Vito, come on. The last drink we had together was right after your old man's funeral.
Aa bak. Böyle şeyler gelmiş.
Right before you shipped out.
Eskiden yoktu bunlar.
You remember.
Ah, uh, five minutes. We're already talking about my deadbeat father. Can we change the subject, please?
So tell me, pal, what was it like over there anyway?
R T X off musun, on musun be? Dur bir kanka. Şunun sesini bir tık daha açalım.
Empire Bay.
Ulan on beşlik koysaydınız ya.
I kept reading the papers to see what was going on, and you know how much I hate reading.
Yeah, I know.
You guys kicked Mussolini's ass, right?
Uh, sort of. We had a little help from a guy named Don Carlo.
No shit. Don Carlo. I heard of him.
Really?
You bet. I know guys like him over here.
Mener ben hikayeyi unuttuğum için ben de oyuna odaklandım.
Wise guys. You work for them, you set. You fuck with them, you die.
Nice to see you've been busy.
Ya izleyin işte oğlum ya.
Yeah, and I heard you got a medal, right?
Benim izlemeye geliyorsunuz, oyunu izlemeye mi geliyorsunuz?
From old man Patton himself.
Ayıp oluyor bak ha.
Whoa, so you're a real war hero, huh?
Ulan lan çarpıyorsun lan.
<laughs> And then what? You screwed a couple of Sicilian broads and came home?
Ya reis böyle de durmazsın.
Yeah, right. <laughs> The old country. Over here, you can screw anything with a heartbeat. No one gives a shit. What a country.
Oo ne diyor bu?
Here's to the U S of A and to having you back home.
Reis açık da ben sürem be.
Salud.
How's that, the chin down. So how come you're back? They let you out early for good behavior?
Nah, I took a bullet a couple months back, spent some time in the hospital, and now I'm on leave.
Wait, wait, wait. You mean you gotta go back?
Yani can şimdi tekrar.
<laughs> What'd you think? The war ain't over yet.
You don't want to go back, do you?
Nah, of course not, but what can I do?
One minute. Wait right here.
Aha. Ne olacak bakalım. Lan bura şey mi lan? Don Salieri'nin.
Hey, Giuseppe. It's Joe. Remember uh, last week, you know, the guy, the guy's name is uh, Vito Scaletta. Thanks, Giuseppe.
Aa!
All right, I'll see you later.
Yiyişme sahnesi de o var burada bir yerde ya. Ya ağlayacağım böyle ya.
Okay, listen up.
Ban yiyeceğiz ya bak.
It appears that your injury is much more serious than it first appeared, and the doctors say you can't fight no more.
What? Oh, whoa, whoa, did you just...
Like I said, I know people. You get all the official paperwork tomorrow. When it comes to the right stamps and signatures, it's just a question of money.
You're kidding me, right?
Oo, eyvallah Joe Reis, eyvallah.
Isn't that a bit risky? It's me that could end up in a slammer, you know? And how am I gonna pay for it?
I got it covered. Think of it as a welcome home present. And don't worry, the documents will be clean. Trust me.
Well, thanks.
Aha.
You're welcome.
Çaktık.
Come on, frate, you're like a brother to me. Now you can start thinking about what you're gonna do next.
Sure. But first I gotta go home.
All right, you want a ride?
No thanks. I want to walk around a little, see what's changed since I've been gone.
No problem. Say hello to your sister for me.
No problem.
Come see me tomorrow.
Hadi bakalım. Hadi hadi.
We got a lot to talk about.
Reis sana bak bizim gacı, bacımıza.
Can't believe you just got me out of the service. Thanks again.
Gacımız ne ya?
No problem.
Bacımıza yürüyeceksen.
I'll catch up with you tomorrow.
Bak bu abla bizi gözüne kestirdi. Bu abla bizi yiyecek, ben size diyeyim. İnşallah şimdi yemez ya. Bir de montajda orayı kesti. Oha, taksiyle gidiyoruz. Ya açık da ben sürem ya. Ya keşke şimdi Tommy Angelo olsa diyecektim de Tommy Angelo öldü herhalde ya.
Here we are. All right, thanks. Keep the change.
Bu Mafya iki bin dokuz yüz kırkta. Oha. Nereye gideceğiz abi? Little Italy. Ya ilk günden dövmeyin. Oha. Vito mu dedin teyze?
Uh, hello, Missus Uh...
Vito? It is you.
İşte sen.
You look so handsome in that uniform. Your mother must be so proud.
Uh...
And what about poor Salvatore Montemaggiore?
Vito Reis lan.
How's he doing? His poor mother was expecting him home a week ago.
Şimdi defol lan.
Yeah, uh, Sal joined the Navy. I'm in the Army. It's different.
Bence de gidelim reis ya. Ne yapıyorsun lan? Bu herif bizi yiyecek yoksa.
I hope those are ours.
Of course they're ours.
Oha. Ne atıyorsun lan? Oha ananam. Ya ben gidiyorum yeter ya. Lan lan kastı lan, oyun kastı lan, ne oldu lan? O kadına daha fazla katlanamıyorum falan diyorlar. Ne oluyor lan? Ha? Oha kedi. Reis. Şeytan çıktı içinden. Onun avradını, kedi öldü lan.
Hi, Mama. I'm back.
Vito, Vito, my boy.
<laughs> Ya norm ilk oyununda yoktu böyle şeyler.
<laughs> My boy's home. I thought I'd never see you again. <laughs>
Francesca ve ben hep.
Francesca and me, we wait.
Hey, sis, what's going
Oo, ben
And we wait
on?
bunu İtalyan sanıyordum ya.
for you.
Come here.
<laughs> Sit down, sit down.
Ah.
You must be hungry, Vito.
Otur otur diyor lan.
Francesca made you a special dinner, zuppa di pollo. It's good for you.
Oo, bugün de karnımız doydu. Lan bir hadi neysin lan? Valde yemeğe yemeğe yemeğe. O nasıl cümle?
Wow, looks good, Frankie.
It's a shame your papa didn't live to see this. He would be so proud, Vito.
Ya seninle gurur duyardı.
Yeah, sure.
Yeah.
Vito, you know better.
Sorry, Mama, sorry.
Lan yine polis. Ulan.
Provvidi puro
Cristo nostro Signore.
Amin diyorlar. Amen. Amin neyse işte.
You should get some sleep.
Artık uyumalısın değil mi?
Your room is just like you left it.
Eyvallah valide. Eyvallah. Valide buradan mı gidiyoruz? Valide ben bu kapı... Oha, yüzüme kapattım valide. Kapat lan kapıyı. Kapıyı kapat. Şimdi.
Uyuyunca ne olacak acaba? Hadi uyu. Sabah olacak gerçi de.
I see you two in the morning.
Ulan ben ne komik adam var. Hayır, direkt görevi atarsa.
This ain't gonna cut it. I gotta find a place to stay.
Bence de Vito Reis. Hadi hadi gidelim buradan. Üstünü değiştir. Menal kaç dakika oldu ya? yirmi dakika olmuş. Yeter yeter. İkinci bölümü de çekeceğim daha bak. Ayıp oluyor ha. Neyse. Beyler hadi Allah'a emanet. İkinci bölümde hemen arkasından gelir. Belki şöyle bir planım var. Mesela bir gün bir video, mesela bir gün mafya, ertesi gün başka bir seriye başlamayı düşünüyorum. Büyük ihtimal öyle yaparım. Eğer yapmazsam arka arka pat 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 geçiririm mafyayı. Neyse. Hadi Allah'a emanet. Götümü koyat.